Oğlum, ben sana git adam ölümde kaza mı dedim lan? Vurduğunca öldüren sistem manyak. Selim. Biricik, Burak trafik kazası geçirmiş. Ne? Biricik, uğursuz Seray yüzünden. Biliyorsunuz değil mi bunu? Evet, tanıyorum Burak Egemen'i. Burak'a bir şey olursa, sebebi sens. Annem öldüğü zaman gerçekten üzüldün mü baba? Aa kim gelmiş? Hı. Doğum günü kızı. Selra? Merhaba hocam. Bir şey anlatacağım. Konu, Serra ve yalanları. Ya yeter! Yeter bir rahat bırakın beni, defol! Sol yanım yeni bölümüyle Perşembe Star'da.